Abi.
Yolda gelirken ne düşündüm biliyor musun? Babamın bu ana şahit olmak zorunda olmadığı için aslında ne kadar şanslı olduğunu. Keşke o değil de ben gitmiş olsaydım. Senin bu yaptıklarına şahit olmak zorunda kalmasaydım. Senin yüzünden öldü o. Babam senin yüzünden öldü. Senin o mide bulandırıcı gerçeğin yüzünden. Yıllar sonra tam nihayet babama kavuştum. Baba oğul olduk derken aldın onu benim elimden. Çocukluğumdan beri. Doğru bildiğim ne varsa, inandığım ne varsa aldın. Sen bir çocuğun başına gelebilecek en kötü şeysin. Ama en acısı ne biliyor musun? Artık hiçbir şey hissetmiyorum sana karşı. Merhamet, öfke, nefret bile etmiyorum senden. Bitti artık. Gidiyorsun. Cihangir! Götürün bu kadını bu evden.
Cihangir dur. Abi. Abi yapma.
Aa, sen hala gitmedin mi?
Hemen mi gideyim?
Evet. Hemen git kızım. Şimdi git. Git hakkını al gel.
Babaanne saçmalama. İnsanlar biraz yaslarını tutsunlar, acılarını yaşasınlar. Öyle hemen gitmek yok, ayıp olur yani.
Kızım, senin içine Cemre mi kaçtı ha? Onlar sana acıdı mı? Seni kolundan tut köşkten dışarı atarken kim arkanda durdu?
Kimse. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi babaanne? Beni kapının önüne koymaları hepsinin işine geldi biliyor musun?
Öyle tabii ya. Kızım, sana acımayana sen hiç acımayacaksın. Ölenle ölünmüyor, ne yapalım? Biz kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Doğru söylüyorsun yine babaanne. Ben şimdi gideceğim o köşke. Yavrumu da hakkıma düşenleri de çatır çatır alacağım.
Hadi selametle. Aa, hayrola kim ki?
Bu halde nereye gidecek? Yapma abi lütfen.
Tam da savunulacak bir tarafı yok. Sen karışma.
Ya biliyorum. Biliyorum savunulacak hiçbir tarafı yok. İnan ben de en az senin kadar kızgınım. Babama yaptıkları için, bize yaşattıkları için. Sadece seni değil ki. Hepimizi kandırdı. Ama bak sana söz veriyorum. Yüzünü bile görmeyeceksin abi. Bu evde yaşadığını anlamayacaksın bile. Bırak. Bırak kalsın. Evlatlarının acıdığı bir anne olmak. Bizi görmeden bizimle aynı evde yaşamak zaten onun için en büyük ceza. Bak eğer kardeşin olarak şu kadarcık hatırım kaldıysa lütfen izin ver abi.
Ben senin oğlun değilim. Ben babamın oğluyum.
Hiç öyle bakma anne. Vicdanım el vermedi o kadar. O da babamdan yadigar zaten. Sen de vicdan ne arar ki? Nasıl yapabildin ya sen bunu? Hı? Nasıl yaptın ya? Ben en başından beri bir ihtimale tutundum. Olmaz dedim. Yapmaz dedim. İçimdeki bütün sesleri susturdum. Aptal olduğum için mi? Hayır. Kolayıma mı geldi sence? Hiç değil. Yalana inanmak gerçeğe inanmaktan çok daha zordu anne. Ben annem yapmaz yalanına inanabilmek için bir sürü savaş verdim. Vicdanımla, aklımla, ailemle. Ama bak, kaybettim. Hepimiz kaybettik. Babamı aldım benden. Babamı, abimi, annemi, her şeyimi, bütün ailemi aldın sen benden. Sayende ben kimim onu bile bilmiyorum.
Babaanne bize bir izin verir misin?
Git babaanne.
Ben seni uyardım değil mi?
Adamın kalbi var dedim. Yapma dedim, etme dedim. Sen ne yaptın? Burnunun dikine gittin. Agah Bey senin yüzünden öldü Ceren. Mutlu musun?
Benim yüzümden öldü öyle mi? Her şeyin tek suçlusu yine Ceren yani öyle mi? Hayır abla, ben bu sefer bu iftirayı kabul etmiyorum. Ya ben durup dururken mi gönderdim o zarfları? Benim çocuğumu kollarımın arasından almadılar mı? Oğlu karşıma geçti, yüzüme denmeyecek şeyler dedi. Sen de oradaydın. Duydun abla her şeyi. Sen şimdi bana yapılanları bile bile karşıma geçip beni suçlayamazsın, anladın mı?
Öldü Ceren. Öldü. Anlıyor musun? Adamı toprağa verdik biz.
Arkasında bir sürü gözü yaşlı insan bıraktı. Hiç mi vicdanın sızlamıyor senin? Hiç mi üzülmüyorsun anlamıyorum.
Ben böyle olsun istemedim. İstemedim ya. Beni değersiz paçavra gibi sokağa attıklarında da karşılarında böyle durdun mu? Kardeşini düşündün mü sen? Düşünmedin. Ben kimseye bile isteye kötülük yapmadım, tamam mı? Burada mağdur olan benim. Sen ne zaman göreceksin bunu?
Ben karşımda bir mağdur değil, hırstan gözü dönmüş bir cani görüyorum. Bu halde bile kendini aklamaya çalışıyorsun ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi abla? Ben böyle bir şey yapmasaydım kimse bunu yapmaya cesaret edemezdi. Ya tamam, istenmeyen şeyler oldu. Olabilir. Ya ama sonuçta benim sayemde iki kardeş birbirine kavuştu işte.
Hayır Ceren. Sen iki kardeşi kavuşturmadın. İki kardeşi ayırdın. Sen bizim ikimizi ayırdın. Benim senin gibi bir kardeşim yok artık. Ölene kadar suratını görmek istemiyorum senin.
Abla. Bırak. Abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.